Milano'da yardımcı episkopos hizmetinde bulunan Episkopos Martinelli, Papa Françesko tarafından Güney Arabistan'a apostolik vekil olarak atandı.
Sekiz yıl boyunca Milano'da yardımcı episkopos hizmetinde bulunan Episkopos Martinelli, sekiz yıldır görevde olan ve dinler arası diyaloğu savunan seksen yaşındaki Episkopos Paul Hinder'ın görevden alınmasının ardından Papa Françesko tarafından Güney Arabistan'a apostolik vekil olarak atandı. Episkopos Martinelli açılış konuşmasında ülkesinden çok farklı bir yerde bulunduğunu, ancak halka hizmet etmeyi tüm yüreğiyle arzuladığını söyledi. Episkopos Hinder'ın çalışmalarına ve öğütlerine duyduğu hayranlığı dile getiren Episkopos Martinelli, onun örneğini takip etmeye çalışacağını ve kendisini bu ülkenin halkının hizmetine adayacağını söyledi. Episkopos Martinelli, pastoral faaliyetler ve Katolik okullarının işletilmesi dahil olmak üzere cemaatler tarafından yürütülen çalışmaları desteklemeye devam edeceğini söyledi. Birlikte yaşama ve hoşgörü ruhunu teşvik ettikleri için Birleşik Arap Emirlikleri'nin yöneticilerine ve yetkililerine saygı duyduğunu belirten Episkopos, Tanrı farklı kültürlere, ırklara ve inançlara mensup olsalar da tüm insanları kardeşçe yaşamaya çağırdı dedi. Ayrıca Papa Françesko tarafından iki bin on dokuzda imzalanan İnsan Kardeşliği Belgesi'ndeki dinler arası diyaloğu teşvik etme arzusuna değindi. Episkopos Martinelli, apostolik vekil olarak kutsal ayini gerçekleştirdi ve cemaati Hristiyan yaşamında büyümeye çağırdığı bir vaaz da verdi.